Merhabalar. Videoya geçmeden önce sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Güney Asya'nın iki nükleer gücü olan Hindistan ve Pakistan arasındaki düşmanlık yalnızca günümüz politikalarıyla sınırlı değildir. Bu düşmanlığın kökleri 20. yüzyılın başlarına, Britanya Hindistan'ının bölünmesine kadar uzanır. 1947'de İngiltere'nin sömürge yönetiminden çekilmesiyle Hindistan dini temellere dayalı olarak bölündü. Hindu çoğunluğa sahip Hindistan ve Müslüman çoğunluğa sahip Pakistan iki ayrı ülke olarak kuruldu. Ancak bu bölünme milyonlarca insanın yer değiştirmesine, büyük şiddet olaylarına ve derin bir düşmanlığa yol açtı. İki ülke arasındaki en büyük anlaşmazlık noktası Himalayaların eteğinde yer alan Keşmir bölgesi oldu. Bölgenin prenslik yöneticisi, bölünme sırasında Hindu olmasına rağmen halkın çoğu Müslümandı. Prens, Hindistan'a katılmayı tercih edince Pakistan bunu kabul etmedi. Böylece 1947'de ilk Hindistan-Pakistan Savaşı patlak verdi. Bu savaşın ardından Keşmir, Hindistan ve Pakistan arasında fiili olarak bölündü. Ancak her iki ülkede bölgenin tamamı üzerinde hak iddia etmeye devam etti. Keşmir sadece coğrafi bir tartışma konusu değildir. Bu toprak parçası Hindistan için laik kimliğinin ve toprak bütünlüğünün bir sembolü, Pakistan için ise Müslüman halkın kendi kaderini tayin hakkının bir ifadesi oldu. Bu yüzden 1947, 1965 ve 1999 yıllarında üç büyük savaş yaşandı. Ayrıca sınır çatışmaları, terör olayları ve istihbarat savaşları günümüze kadar sürdü. 1998'de her iki ülkenin de nükleer denemeler yapması bu düşmanlığı küresel bir tehdit haline getirdi. Artık bir çatışmanın bölgesel değil, dünya çapında bir felaket riski taşıdığı açıkça ortaya çıktı. 2001'de Hindistan parlamentosuna yapılan saldırı, 2008'de Mumbai terör saldırıları gibi olaylar iki ülke arasındaki tansiyonu sık sık zirveye taşıdı. Ancak sorunun tek boyutu Keşmir değildir. Su kaynaklarının paylaşımı, dini milliyetçilik, sınır çizgileri ve ulusal kimlikler üzerindeki derin görüş ayrılıkları da çatışmayı körüklüyor. Hindistan, Pakistan'ı terörü desteklemekle suçlarken, Pakistan ise Hindistan'ın Müslümanlara baskı uyguladığını iddia ediyor. Bugün iki ülke, modern orduları, büyük ekonomik potansiyelleri ve genç nüfuslarıyla bölgenin en önemli güçleri arasında. Ancak geçmişin acıları, politik hesaplar ve milliyetçi duygular nedeniyle barış görüşmeleri sık sık çıkmaza giriyor.
Dünya kamuoyu ve diplomatik girişimler zaman zaman ateşkesi sağlasa da alttaki derin problemler çözülmeden kalmaya devam ediyor. Sonuç olarak Pakistan ile Hindistan arasındaki savaş durumu sadece iki ülke arasındaki bir toprak kavgası değildir. Bu, kimliklerin, inançların, tarihi travmaların ve stratejik çıkarların iç içe geçtiği karmaşık bir mücadeledir. Gelecek, bu iki ülkenin halklarının barış içinde yaşama arzusu ile liderlerinin siyasi iradesine bağlı olacak. Bu tarz içeriklerin devamı için sayfamızı takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.